Kaptan'ın kanalına hoş geldiniz. Kaptan abimizin son videosunda biraz tatsızdı. Bazı sıkıntıları vardı, bazı sorunları vardı. Kimsenin onu bu sıkıntılı zamanlarında arayıp sormaması, işten ayrılması gerçekten biraz sıkıntılı ve zor zamanlara sebep oldu. Ben de bu bir kanalın üyesi olarak bu haberi ben vermek istedim. Kaptan abimiz geliyor.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldim. Öyle bir giriş yaptı ki ulan dedim öldüm herhalde. <laughs> Ölüm haberimi verecek. Arkadaşlar bazı yorumları ben de okudum. Ahmet kardeşim benim çok yanıma gelir giderdi. Hani o çalıştığım dediğim fast food firmasında not aldım Ahmet. Ben unutuyorum çünkü.
Evet abi.
Nota bakıp bana başlıkları bir şeyler anlatacağım ben de arkadaşlara. Arkadaşlar vefasızlık kötü. Toplayacağız, toplamayacak değiliz de hani o videoda 72 saat içtim biliyor musun? 72 saat hiç kalkmadım masadan. Ben orada hani hoşça kalın hani videosu attım da biraz ara vereyim diye ben konuya girdim ama videoyu sen de bana demin konuştun. Ben de baktım ya, ben hakikaten kendimi öldüreceğim zannedilmiş. Cümleleri çok <coughs> farklı anlatmışım. Şimdi arkadaşlar yorumun bir tanesinde şunu okudum. Abi Müslüman mısın demiş. Elhamdülillah Müslümanım. Kendimi öldürmeyecek derecede de akıllıyım. Bizim dinimizde çünkü intihar ettin miydi cehennemliksin. Yani bunu herkes bilir. Ha, cami kapısını çok aşındıran bir insan değilim. Eyvallah. <clears throat> Ama hani farzı da biliriz. Günahı da biliriz. Sevabı da biliriz. Cennet cehennem olgusunu da bilirim. Onun için intihar etmedim. Ya biraz ara vereyim. 3 aylar da girdi zaten. Biraz hani ara vereyim moduna girecektim. O gün ama gerçekten Ahmet gerçekten o gün çok duygusala bağladım be. Çünkü vefasızlık benim canımı acıttı. Çünkü ben höt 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 öküz odun bir adam değilim. Sen biliyorsun geldiğin zaman abicim abicim diye peşimde gezenleri.
Evet.
Yani her hafta gelirdi arkadaşlar o çalıştığım fast food firmasına her hafta. Bir de işin kötü tarafı sene başından beri Ahmet işsiz.
Evet maalesef.
Kimin dalını tutsa dalı kırıldı. Şöyle de bir şey var. Ahmet'in normalde bir şirket kurdu kendine genç yaşında.
İnternetten satış yapıyor. Şimdi marka firma ismi vermeden ne iş yaptığınla ilgili sen biraz bilgi ver, ben devam edeyim.
Benim firmam bir e-ticaret firması. İnternette satış firması. 50'ye yakın ürünüm var. İnsanlara bu ürünlerden satış yapıyorum.
Satışların nasıl gidiyor şu an?
Şu an firmam yeni olduğu için pek ön plana çıkamadım ama birkaç ufak bir şeyler oluyor yani.
Akmasa da damlayacak diyorsun.
Evet, akması anlayacak.
Şimdi bir de arkadaşlar yorumlarda şunu görüyorum. Abinin Instagram'ı var mı? Benim kanalıma girdiğiniz zaman kanalın ana sayfasına en üstte çıktığınızda benim hani bir karikatürize edilmiş bir resmim var. O resmimi gördüğünüz zaman arkadaşlar sağ alt köşeye bakın, orada benim Instagram adresim yazıyor. Sabit duruyor hatta. Ha, burada da söyleyeyim. Ben bir admin kullanmıyorum. Herhangi birisi bana yardımcı olmuyor. Ben vakit buldukça sizlere geri dönüş yapıyorum. Benim Instagram'ımın ismi Kuryenin Anıları. Kuryenin alt tire anıları.
Evet.
Ben gene dur bakayım, Instagram'ımla ilgili bilgi ver demişim. Unutuyorum. Bak kağıda yazdım.
Hepsi not halinde.
3 gün içtiğimden bahsetmişim. Müslüman olduğumu söylemişim. Ha şimdi arkadaşlar sevilmek gerçekten çok güzel bir şey. Bakın arkadaşlar 2001 yılından beri ben paylaşımda bulunuyorum. Çok nadir insan gelip <coughs> beni bulmuştur. Ahmet bunlardan biri. Ezan mı okunuyor?
Sela.
Saat kaç?
Sela. 12.30.
Şimdi Ahmet, bakın hastayım ha. <coughs> Her gün arar beni. Gerçekten kötü hastayım. Birkaç gündür düzelemedim. <clears throat> Üşütmüşüm. Yani gerçekten üşütmüşüm. Ayıptır söylemesi, idrarım şey gibi bira renginde çıkıyor. Koyu sarı. Yani içeriden, ciğerlerden geliyor. Şimdi arkadaşlar Almanya'dan, Azerbaycan'dan, çeşitli ülkelerden ve tabii Türkiye'den o kadar güzel geri dönüşler aldım ki bana Instagram'dan yazıyorlar, WhatsApp'ımı bilenler yazıyor. Abi seni hiç böyle görmedik. Nasıl oldu, nasıl bitti? Arkadaşlar ben de insanım. Android değilim yani, duygularım var. Biraz yoğun yaşadım. Üzüldüm çünkü arkadaşlar senelerimi verdiğim insanlar ve bunun haricinde benimle uzun senelerdir dost arkadaş olduğumu düşündüğüm insanlarla aynı yerde çalıştım. Aramadılar. Tercihleridir. Benim adım Thomas. Bana bu saatten sonra hiçbir şey komaz. Yani sıkıntı yok. Ben gene kendimi biraz iyi hissedeyim. Zehirli arkadaşla buluşacağım. Ha, şu aralar değil. Hastayım. Bir de yani 3 aylara girdik ama ben Ramazan haricinde içmeye devam eden adam olduğum için 3 aylarda içmem diyemiyorum. Ama bakın hastayım. Sabah 6'da mesaj attım. 8'de döndü. Adam 6'da uyuyor doğal olarak. Hastaneye gidiyorum Ahmet dedim. Hani çok kötüyüm. Şöyle düşünün. 3-4 kişiden dayak yemiş gibiyim. Vücudumun bütün etleri ağrıyor. <coughs> Dediğim gibi çok güzel hem ülkemizden hem benim videolarımı izleyen dışarıdaki ülkelerden çok güzel geri dönüşler aldım. Çok güzel kardeşlerim aradı. Hatta bir dakika. Şimdi bunlardan bir tanesi Almanya'dan Suat. Benim videoları izliyormuş. Bana öyle bir jest yaptı ki ne yaptığını burada kameraların önünde söylemem doğru olmaz. Çok mutlu oldum. Yani bir insan videolarından görmüş olduğu bir insana böyle bir jest yapmak istemesi. Bana şunu da yapmak istiyorlar. Abi bu zor dönemlerinde sana bir 70'lik alıp gönderelim mi? Bir hesap numarası ver, para yatıralım. Ya ben bunlara tabii ki olumlu bakmayacağım. Bugüne kadar sizlerin sevgisi bana yetti. Her zaman da hani söylerim, baş tacısınız derim.
Allah razı olsun.
Şimdi <clears throat> mesela Halil Avukat, Eray, Almanya'dan Alpar, Fatih, Bursa, Aşkın, Çağrı, hani birkaç tane Denizli'den Denimsi, Raul Azerbaycan'dan. Yani bakın arkadaşlar, bu isimler bana ulaşmış isimler ve hiçbir şey beklemeden abi dediler. Yani senle demin gelirken söyledim ya, insanların senin bak Ahmet beni tanıyor arkadaşlar. Bana yani Ahmet bana kaptan demiyor. Aklına estiği bir saatte abi nasılsın diye arayabiliyor. Bak o lüksü var. Hani lüks dersek yani yanlış cümle olmasın da o yakınlığımız var.
Tabii.
Arayabilir. Aramasında da ben sıkıntı duymuyorum. Bazen geç dönüş yapıyorum ama bu aralar genelde uyukluyor oluyorum. Kullandığımız ilaçlardan galiba ben hep böyle uyku halindeyim. Uyku yapıyor.
Bir ağırlık yapar abi.
Ağırlık yapıyor. Salak gibi oldum. Ama dün ağrım vardı. Dediğim gibi hiç uyuyamadım. Cümleyi nasıl toparlayayım? Ya sevilmek güzel be Ahmet.
Tabii ki de abi.
Vefalı olmak da ama önemli. Ben bu kadar yıldır çalışıyorum mesela. Vefanın bir semt ismi olduğunu öğrendim bu dönemde.
Fatih tarafından.
Tamam da ama Vefa semt ismiymiş şu an. Sen biraz devam et. Ben süreye bakayım. Uzatmak istemiyorum çünkü Ahmet.
Tamam.
Sıkmayalım.
Daha vaktimiz varmış. 9 dakika olmuş. Şimdi ben konuşuyorum da siz seni profilde görsünler. Yavaş kedi yavaş kuyruğuna tükürdüğüm taktı.
Yavaş.
Mikrofona taktı kuyruğunu bak. Bir de kuyruğu dik tutuyor. Şşş. Geç lan. Serseri. Böyle kuyruk mu olur lan? Anten gibi. Şimdi <coughs> fazla uzatmak istemiyorum. Soğuktayız arkadaşlar. Bu videoyu atacağım ki hani yaşadığımı görün diye. Biz şeye geldik Ahmet'le. Nereydi buralar?
Eyüp Sultan. Sahil tarafı.
<clears throat> Ha, arkamız, bu binanın arkası Eyüp Sultan. Burası şey caddesi neydi? Silahtara. Ha. Karşıda da Haliç Kongre Merkezi'ni görüyoruz. Sahildeyiz. Yani fazla da hani zaten hastayım. Toto'yu üşütmek istemiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Adam Ocak ayından beri çalışmıyor. Yani onun ne kadar karamsar olduğunu düşünün. Ben 3 haftada bu hale geldim. <coughs> Bir de şanssızlığı, gidiyor bu dalı tutuyor. Tak kırılıyor. Gidiyor işe giriyor. Adamla anlaşıyor. İşte yol, yemek, maaş. Adam öğlen bir de ben sana yemek parası vermem demiş.
Evet. Doğru.
Hani şimdilik insanın da hayırlısına denk gelmek önemli arkadaşlar. Şu an piyasa var ya, hani derler ya, ya orospu olmuş ya. Vallahi orospu olmuş. Bir de lütfen artık şu mesajlarda şey yazmayın arkadaşlar. Abi Müslüman mısın? En çok benim adımı merak ediyorlar. Bak ben niye adımı söylemiyorum özellikle <clears throat> bir yerde zikretmiyorum. Sen biliyorsun. <coughs> Söyleyeceğim şimdi. Ya arkadaşlar ben şimdi adımın A'sını söylesem, teknoloji o kadar ilerledi ki hepiniz biliyorum arayacaksınız arama motorlarında. Profil resmimi gördüğünüz anda şak oradan bana mesaj yazacaksınız. Şimdi orası benim özelim. Oradan beni işte birinci dereceden akrabalarım arar. Birinci dereceden benim itimat ettiğim insanlar arar. İşverenim arar, dostum arar, o arar, bu arar. Yani abi evli misin, adın ne? Ya benim özelimle ilgili soru sormayın arkadaşlar. Bu kadar senedir 2001'den bu 2021'e kaç sene? 20 sene mi olmuş?
20.
20 senedir bir şey paylaşmamışım. Dik kuyruk geliyor. Arkadan geçti Allah'tan. Yani bu kadar senedir bir şey paylaşmamışım. Bununla ilgili Bunu da paylaşmak istemiyorum. Benim şimdi eşimin, çocuklarımın Ahmet tarafından bile ben bilinmesini istemiyorum ve sormadı bugüne kadar.
Ben bilmiyorum yani.
Abi yenge ne yapar? İşte çocuk ne yapar demedi. Derse ters derim.
Evet.
O benim özelim ya.
Adınızı bilme sebebim çok önceden takip ediyorum ben. Bayağı bir eskiden takip ediyorum.
Ha, eskiden benim adımı bilmesinin de sebebini yerli bana açıkladı. <coughs> Benim, sen söyle, ilk başlarda kendi ismim neydi videolarım.
İlk başlarda kendi ismiyle videolar.
Ama şöyle de bir şey var. 9. mu 11. mi ne abonemmiş benim.
Evet, daha ilk başlarda.
Yani 2001'den yani herhalde kim bu manyak lan oturmuş orada içiyor bir şeyler anlatıyor diye merakından girmiştir. Sonra sonra benim o hikayeler, benim bakın o hikayelerime ben geri dönüş yapacağım. Ha, içki içerim, içmem. Ama hikayelere geri döneceğim. Farklı konseptler yapacağım. Ahmet gibi bana ulaşabilmiş insanlarla böyle paylaşımlar da yapmayı düşünüyorum yani. Hatta şu önümüzdeki aylarda normalleşirsek birbirimize de bir sözümüz var. Bir yerde bir şey yaparız diye düşündük ama tabii iş bulmamız önemli. Her geçen gün biz <laughs> geriye doğru gidiyoruz.
Evet.
Bir de benimki gibi bir hayat yaşıyorsanız, hani alkolünüz bolsa, Allah'tan sigara içmiyorum. Sen sigara içiyor muydun?
Benim tutumum var.
Değil mi? Sen içiyorsun. Yani Ahmet ama benim kadar alkol tüketmese de sigarası var. Yine tramvay gidiyor. Sahile yaptılar. Bütün sahile beton çaktılar. Bu o değil mi?
O, evet, yeni açılan.
Ah. Senin söylemek istediğin, bak şunu, bak konuyu ben vereyim Ahmet'e. Ahmet konuşsun. Ahmet geleceğiyle ilgili bir geleceği bu ülkede olabilir mi ile ilgili sorguluyor şu an ülkeyi. Çünkü bize 2800 lirayı reva görenler 12.000 lirayla yaşıyorlar ve bize diyorlar ki ya işte yeter 2800. Ulan nereye yetiyor? Çocuğunu okula mı göndereceksin? Karına bir şey mi alacaksın? Kiran var, elektriğin var, doğalgazın var. Ve havalar soğumadan doğalgazı zaten haşıktı Blackbird zam koydular.
Evet.
Yani şu an benim bir de şimdi arkadaşlar yaşım var bak. Bu adam yaşını söylesem.
20.
Yaşı 20. Benim 48'e girdim. Kimse beni kırmızı halı serip beklemiyor. Ama benim şimdi ona nazaran bir avantajım ne? Bu pandemi sürecinde herkes motor kullanabilen adam arıyor. Bende de şimdi hem ehliyet hem motor ehliyeti hem araba ehliyeti var. Hani bu dönemde Ona nazaran hani belki %60 şanslı olabilirim. Ama adamın hiçbir şansı, hiçbir şeyi yok.
Hiçbir şey.
Kargo firmasına gitti. Aslında hani hevesi kırılmasın diye Ahmet gitme diyecektim. 2 saat sonra işi bırakmak zorunda kalmış. Abi haral haral şeyler geliyor. Hammallıktan başka bir şey değil dedi.
Aynen öyle.
Şimdi kargo firmalarının bazen hani gizli kamerayla çekilmiş görüntüleri oluyor elemanların. Adamın paketini tekmeyle arabaya gönderiyor.
<laughs> Evet.
Adam taşımaktan bıkmış artık. Adama buzdolabı da veriyorlar. Çuval da veriyorlar. Bilmem şeker çuvalı da geliyor.
Her şey. Her şey.
Beyaz eşya geliyor. Ya ben plazma televizyon kutusunu adamın böyle potaya atar gibi arabanın arkasına attığını gördüm. Bunlar bir de bu ülkede bilindik firmalar arkadaşlar. Hani Y ile başlıyor firmanın ismi, A ile başlıyor. Hani detayına girmeyelim ama anladınız. Kimse aptal değil. İlk gününde sen ne yaşadın? Kaç kilo mal taşıdın sen söyle.
100 kiloluk, 90 kiloluk.
Heh.
Kendimiz zor taşıdık.
Düşün, adama 100 kiloluk çuval veriyorsun. Adamın kilosu tamam yapılı, boylu poslu da bak Ahmet. Boyun kaçtı senin?
1.90.
90'dın değil mi? Kilo fazlan vardı ama. Kaçtın?
Kilo fazla yani. Bir 130 kiloyum ama bir 20 kilo fazla yani.
130. <coughs> Aslında evet. Aslında sen 100 olsan kilo olarak daha fit olursun.
Evet abi. Bir kere oldum.
Daha fit olursun hani o zaman hani baklavadır, çörektir şeyler onlar çıkar ortaya.
Oldum ama çıkıyor abi.
<coughs>
Oldum çıktı. Tabii hevesimi attıktan sonra geri yedik. <laughs> Aldık yani.
Kortizon ilacı falan kullanmadın değil mi sen?
Yok, hep diyet yaptım sadece. Spor ve diyet.
Kortizonlar çünkü ama işte kortizonlar işte otobüs kornası mıydı köpek? Otobüsten mi geliyor?
Motordan.
Her neyse. İşlek bir cadde arkadaşlar burası. Bazen dikkatimizi çekiyor araçlar arkadaşlar da. Benim unutmuş olabileceğim seninle ilgili söylemek istediğin var mı? Ama konuya videonun başındaki gibi girme. Kendi <laughs> helvamı yiyeceğim zannettim. Öyle bir girdin ki. Bunu ben söyleyeceğim falan. Anlat sen. Bakayım süremiz var mı? Uzatmak istemiyorum, sıkmayalım.
Bakalım abi.
Soğukta biz de üşümeyelim.
Evet, hava da soğuk. Hava yağdı yağacak.
Evet. Bir 18 dakika konuşmuşuz. Bir iki dakikada sen birkaç dakika toparla bitirelim.
Ben bazı yorumlarda şunu çok dikkate aldım.
Hey.
Şey diyorlar mesela işte abimizin yanına geldiğimiz zaman bizi tersler mi?
Ha. <coughs> İyi, şu an gelebileceğiniz bir yerim yok.
Evet. Yani
Fast food firmasında çok insan geldi kapının önünden. Sen de denk geldin, hani birisi şişeyle geçti. Hani kaptan şarabımı aldım falan diye el salladıydı.
evet. Evet.
Ya çok sevenim geldi buldu beni arkadaşlar. Al işte Ahmet geldi buldu.
Sen bana yaklaştığında ben sana böyle yapmadım. Abi ben seni takip ediyorum, merhaba dedi.
Doğru.
Merhaba kardeşim dedim. Bana gelene bak, elini uzat. Bana gelene, böyle gelene ben böyle gidiyorum kardeşim.
Doğru.
Bilekten tutarım.
Doğru.
Neyi ben sanatçı değilim ki ben, hani burnum kalktığında götü kalkmış bir adam değilim. Burnumda şişe de çevirme yeteneğim olmadığına göre yani kırmızı tayt giyip uçamayacağım da. Her şey bizde karayoluyla.
Doğru.
Bizde bu kardeşim. Biz mütevazıyız. Başka da bir şeyimiz yok.
Evet. Doğalız. Doğal.
Benim zaten doğallığımı seviyorlar da.
Evet.
Sen de bana söyledin abi, hani dedin acaba reaksiyon verir misin diye, ben endişeli geldim demiştim.
Evet.
Ama yok, niye öyle bir şey yapalım kardeşim?
Ama gerçekten
İnsan evladıyız ya.
tabii ki de.
Yani dost biriktirmek, arkadaş biriktirmek önemliydi benim için. Ama ben birilerine abilik yapamamışım ki ne arıyorlar ne soruyorlar. İşte dediğim gibi Vefa İstanbul'da bir semt adıymış. Açılsın ortalık da gideriz. Şu süreç. Toparla, sen de bir şeyler söyle. Bitirelim.
Allah çoğu şeyi kaptan abimiz konuştu.
Bak arkadaşlar, o konuda da kızıyorsunuz bana ama ben konuşmaya başladığım zaman akıcı konuşuyorum. Sen de bunu biliyorsun.
Evet.
Konuları birbirine bağladığım zaman da hani telliye telliye gidiyorum. Adam araya girme fırsatı bulamıyor. Onun için biraz cevval olup yırtık olup girmesi lazım araya. Yoksa ben aldım mı <laughs> direksiyonu hada gidiyorum 100 kilometre ötede duruyorum.
Doğru.
Nerede kaldın, geliyor mu diye bakıyorum.
Evet.
O konuda benim bir yerden okumuyorum ya bir şeyleri.
Hı hı.
Ben buradan konuşuyorum ya. Onun için hep konuları birbirine bağlayabiliyorum.
İşte çok güzel bir şey çıkıyor ortaya o zaman da.
Şimdi sadece demin kağıda hani aldım baktım, hani konuları anlatmak istediğim konuların başlıklarını yazmıştım oraya çünkü arkadaşlar. Hani bak şimdi Ahmet'e de göstereceğim. <sighs> Bak yazmışım Instagram'ımla ilgili mesaj ver. Bak ne demişim? Duygusaldım. 72 saat içtim. İşte Müslüman mısın sorusu. Yurt dışından ve Türkiye'den herkese teşekkür.
Hepsi burada.
Ana maddeleri yazdım arkadaşlar çünkü unutuyorum. Artık gözlerim de yakını görmüyor. Olmuşuz bak kadayıf gibi. Yani bak bunlar böyle beyaz. Gıçımın kılları da aynı renk yani. Yaşlandık bak kafa kel. Yani artık vücut da ahraz veriyor her yer. Neyse arkadaşlar. Ben kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Zehirli arkadaşsız kalmayın diyorum ama bu aralar içmeyin. 3 aylardayız. Ahmet de veda etsin. Ben de kamerayı kapatacağım.
Kaptan abimizin hep bahsettiği bazı videolarda olan Gazi Osman Paşa'dan Ahmet Faruk benim.
Heh, sen bak kendinden bahset.
Hepinize sevgiler, saygılar.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hoşça kalın.